Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugün katıl grubuna özel bir backtest çalışmasıyla karşınızdayız. Backtest çalışmamızı 1 saatlik grafikte yapmak istiyorum. Her zaman trade almayacak şekilde önemli bölgelerde fair value gap'leri, likidite seviyelerini dikkate alarak market yapısı analizi yaparak bir backtest çalışması yapmak istiyorum. Şimdi videomuza geçiş yapalım. Öncelikle 1 saatlik zaman dilimine geçtim. Grafiği anlayamayacağım şekilde küçültmek istiyorum ve herhangi bir yerden kesim yapacağım. Bu şekilde yapmamızın sebebi nedir? Daha gerçekçi olsun ki çalışmalarımız, analizlerimiz daha anlamlı olsun. Replay tuşunu kullanarak herhangi bir yerden kesim yaptım ve de auto tuşuyla birlikte de karşıma grafiği getirdim. Şimdi ilk etapta 4 saatlik zaman dilimine geçmek istiyorum. 4 saatlik zaman dilimine geçtiğimde de önemli seviyelerimi belirleyeceğim. Geçmeye çalıştığı bölge neresi? İlk etapta burası. Alt bölgede neresi var? İşte bu bölge var. Bu bölgede de test edilmemiş fiyat boşluğunu öncelikle işaretlemek istiyorum. Bakın şurası test edilmemiş bir fiyat boşluğu. Yani bu bölge test edilebilir. Test edilirse eğer ona göre işlemler alabilirim. Zaten bu 4 saatlik zaman dilimi. Burada daha fazla bir şey yapmayacağım. 1 saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. Yani 4 saatlikteki durumla 1 saatlikteki durum farklı olabilir. Biz burada trade'imizi yapacağız. 1 saatlik trade'de scalping trade yapacağız. Şimdi seviyelerimizi kontrol edelim. Grafik bize neler sunmuş onlara bakalım. Tepe noktalarını öncelikle inceliyorum. Bakın şu tepe noktasını geçememiş. Yapının soluna bakmak istiyorum. Geçemediği bir yer var mı? 4 saatlik grafikte, hatta günlük grafikte bakmak istiyorum ki bu seviye önemli bir seviye miymiş onu görelim. Tepeden dibe bir Fibonacci çalışması yapacağım. Bu Fibonacci çalışmasında da bana ne sunacak? Eğer önemli bir seviyedeysem bu seviyeyi trade etme imkanı bulacağım. Şöyle Fibonacci'mi açtım. 0.5 seviyesini açtım. 0.5 seviyesine henüz gelmediğini görüyoruz. Yani bunun takıldığı yer aslında çok da mantıklı bir yer değil şimdilik. Alt bölgede de 36.081 dolar seviyesi gözüküyor. Bu seviyede bizim için destek görevi görebilecek bir alan ki şurada da dirençle karşılaşmış. Şimdi o bölgeyi geçmeye çalışıyor. Bir sonraki hedefi ne olur? 42.404 seviyesi olur. Bu da Fibonacci Equilibrium seviyesine denk geliyor. Onu da şöyle işaretleyelim grafiğimize. Şimdi bu Fibonacci çalışmasını siliyorum. Alt bölgede fiyat boşluğumuz var. Üst bölgede gidebileceğimiz alan var. Gayet güzel oldu. Şimdi 1 saatlik grafikte ne yapacağım? Buradaki fiyat boşluklarını trade etmeye çalışacağım. Bunu nasıl yapacağım? 1 saatlik grafikteki ilk fiyat boşluğum burada.
Bakın o boşluktan tepki almış ve yükselmiş. Yani burası güzel bir seviye olarak çalışmış. Burada 15 dakikalık grafiğe geçip bir konfirmasyon alarak işlem yapabilirdik. 1 saatlik grafikte şimdi alt bölgede başka bir boşluk var mı ona bakalım. Şurada da bir fiyat boşluğumuz mevcut. Peki fiyatın üst bölgede takıldığı yer neresi? Şu bölgede takılmış. O bölgeyi geçememiş. Burada bir likidite alım hareketi söz konusu olabilir. Fakat yapının soluna baktığımızda şuraya halen erişemediğini görüyoruz. O zaman bu bölgede ne yapabiliriz? Bu bölge bir swing noktaydı. Swing noktanın likiditesi iç yapıda, internal structure'da alınmasıyla birlikte tekrardan alt bölgeden destek bulabilir. O da şuradaki fiyat boşluğuna tekabül ediyor. 15 dakikalık grafiğe bakalım. 15 dakikalık grafikte majör bir kırılım görürsek short işlem deneyebiliriz. Fiyatı biraz ilerletelim ki grafiğe alışalım. Bakın bu bölgede ne oldu? Üst tarafta belirlediğimiz alan da test edilmiş oldu. Böylece daha güvenilir oldu. O zaman 15 dakikalık grafikte majör seviye kırılırsa aşağı yönlü short işlem alabiliriz. Fakat herhangi bir kırılım olmuyor. Yükseliş devam ediyor. Peki burası neydi? Burası da bizim Fibonacci seviyemizdi. Artık önemli seviye bizim için orası. Fiyat hareketi o bölgeye gelmedi. Tamam, şurası bizim son majör bölgemiz. Test edildi ve bu bölge kırılmadı. O zaman kısa vadede tekrardan bu Fibonacci seviyesine gitmemiz de olasıdır diyebiliriz. Peki burada nasıl işlem alabiliriz? 15 dakikalıkta belirledik. 1 saatlik grafikte de bakalım orada durum nedir? 1 saatlik grafikte şu tepe noktasına geldi fakat şunu test edemedi. Tamam, o bölgeyi tekrardan bekliyoruz. O bölgede işlem alacağız. Yani şu son bölgede düşük zaman dilimine girerek long yönlü işlemler deneyeceğiz. O zaman ne yapabilirim? Bu alanda şu dip noktası, şu test ettiği likitte aldığı bölgeye tekrar gelirse şu bölgeden bir long işlem deneyebilirim. Stopumu şu fitilin altı koyarım. Hedefleyeceğim yer neresi olabilir? Şu tepe noktası olabilir veya daha güvenilir olsun diye mevcut grafikte gördüğüm ilk tepe noktası olabilir. Fiyat hareketini sürdürelim. Fiyat düşüş gösterdi. Şu an bizi işleme aldı. Tamam. Şimdi fiyat hareketinde beklediğimiz yer neresi? Bir önceki tepe. Yani şu anki son tepe. Çok da risk almak istemiyoruz. Neden? Çünkü burada da bir fiyat boşluğu oluştu. Bu fiyat boşluğu da 15 dakikalık grafikteki fiyat boşluğu. Direnç olarak çalışabilecek bir alandır. Fiyat hareketini sürdürelim. Direnç olarak çalıştı bu bölgede ve de düşüşler geldi. Fakat biz işlemimizi kapatmış olduk. 3.95 R'lık işlemi kayıt defterine başarılı olarak giriyorum. 3.95 R başarılı oldu. Şimdi ikinci işlemim için grafiğime geri dönüş yapıyorum. Bu grafiğe döndüğümde de alt bölgenin destek, üst bölgenin direnç olma ihtimalini değerlendiriyorum. Şimdi şu orta bölgede bunun orta equilibrium alanı olduğunu varsayarsak fiyat bu bölgeye gelirse şu bölgeden de tekrar Kapatabilirim. Biraz riskli bir işlem mi olur? Evet, bakalım şu alanda bir likidite alındıktan sonra da bu işlemi yapabilirim. Yani bu alan biraz temizlenirse de işlem almak daha mantıklı olabilir. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Fiyat hareketinin devamında üst bölgeyi de direnç alanı olarak takip edeceğim. Fiyat çok akümüle olursa da herhangi bir işlem yapmayı düşünmüyorum bu alanda. Fiyat şu an alt bölgeye geldi. Tamam, burada fitil attı fakat hiçbir seviyeyi test etmedi. O yüzden burada işlem almak çok da benim açımdan mantıklı değildir. Fiyat hareketi yükselse dahi. Yükselişleri incelediğimizde de fiyat boşluklu bir şekilde gitmediğini görüyoruz. Bakın ilk boşluk şu an burada var. Yani burada işlem almaya çalışmak daha sağlıklı olabilir. Fiyat hareketini sürdürelim. Bu boşluk kalıcı olacak mı onu görelim. Bakın şu anda yukarı yönlü bir atak yaptı. Buradan işleme girersek nasıl ilerleyebiliriz? Stop seviyemizi burası koyarız. Hedefimiz burası olur. Fakat riskli bir işlem oluyor. O yüzden yapının devamını görmek istiyorum. Fiyat hareketini sürdürelim. Fiyat üst noktaya doğru yaklaştı. Fakat tekrardan dirençle karşılaştı. Bu alt bölgedeki FVG'yi de şu an kırmaya çalışıyor. Fakat kırmadı. Tek hafif bir yükseliş ardından tekrardan kendini aşağı saldı. Bu bölgede ne yapabiliriz? Fiyat hacim analizi yapabiliriz. Fiyat hacim analizinde bakalım yükselişler hacimli devam ediyor mu? Ya da bu akümülasyon bölgesinde neler oluyor ona bakalım. Bakın şurada hacimler yükseliyor, fiyat yükseliyor. Hacimler düşerken de fiyat düşüyor. Burada aslında yükseliş eğilimi olduğunu görebiliyoruz. Çünkü fiyat yükselirken hacimler arttığını görebilmekteyiz. Bakın bu alanda da hacim yükseliyor, fiyat yükselmeye başlıyor. Fakat tam yükselişe devam edecekken de hacimlerde düşme oluyor. Yani bir belirsizlik de söz konusu. O yüzden burada izlemek de mantıklı olabilir. Fiyat hareketinin devamına bakalım. Fiyat burada yine fiyat boşluğu bırakarak gidemiyor ve tekrardan geri çekilme yapıyor. O zaman ne yapacağız? Burada izlemeye devam edeceğiz ve fiyat aşağıya kendini sarkıttı. Şu alanda likidite temizliğinden ziyade sert bir düşüş gördük. O zaman ne yapabiliriz? 15 dakikalık grafikteyiz. 1 saatliğe bakalım. 1 saatlikteki fiyat boşluğunu trade edelim. Şu bölgede bir fiyat boşluğumuz var. İlk fiyat boşluğu da zaten burada. Yani fiyat buradan düşebilir. Üst tarafta da şu bölgede küçük bir fiyat boşluğumuz var. O zaman fiyat bu bölgeye 15 dakikalık grafikte geldiğinde short yönlü işlem deneyebilirim. Şimdi fiyatı sürdürüyorum. Fiyat tepki yükselişi dahi yapmadı. Şu alanda güncel bir fiyat boşluğu oluşturdu. O zaman bu bölgenin teması ardından işlem deneyebiliriz. Bakalım o bölge teması geldi fakat düşüş gelmedi. Üst bölgedeki FVG'den ilk temas geldi. Buradan bir işlem almamız gerekir. Şöyle tekrar gelirse şuradan Short işlem. Stopumu şu tepe noktası koyuyorum. Çünkü ikinci işlemimi de buradaki fiyat boşluğundan deneyeceğim. Şu şekilde iki tane pozisyon deneyeceğim. Hangisi gelirse. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. İkisi de geldi. Şu an iki tane işlemdeyiz. Bakın buna burada girdik. Diğerine burada girdik. Peki bunun hedefi neresi olacaktır? Alt bölgedeki bir fiyat boşluğunu hedefleyebiliriz. O da neresi? Bakın şu bölge, şu alan bizim hedefimiz olabilir. Şöyle uzatıyorum alt bölgeye doğru. Fiyat hareketinin devamında iki işlemimi de karla kapatmayı hedefliyorum. Ekstra bir işlem almayacağım. Fiyat hareketinin devamında evet iki işlemimiz de karla kapandı. 8.57 ile 3.71 R'lık işlemimi de başarılı olarak işaretliyorum. 8.57 ve 3.71 R'lık işlemim de başarılı olarak sonuçlandı. Diğer işlemimi almak için grafiğime geçiş yaptım. Peki şimdi ne yapabiliriz? Yine 1 saatlik grafiğe bakalım. 1 saatlik grafikteki güncel fiyat boşluklarına bakalım. Şöyle bir temizleyelim. Ne demiştik? Burada biz fiyat boşluklarını trade edeceğiz. Fiyat boşluklarının backtestini yapıyoruz. 1 saatlik grafikteki fiyat boşluğu burada. Üst taraftaki fiyat boşluğu da şu alanda var. Fakat burası bir kez temas etti. Şu alan temas görmemiş bir fiyat boşluğudur. Şu alanlarda kapandı. O zaman bizim trade edeceğimiz alanlar bu alanlar. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Fiyat o bölgeye geldikten sonra izlemeye geçiyoruz. Evet, şu an dirençle karşılaştı. Fakat fiyat boşluğuna çok da giriş yapmadı. Yani biz biraz daha üst noktalara gittikten sonra dönüş görmek isteriz ki bize fırsat versin. Şimdi bu bölgede biraz dirençle karşılaştı. Bu alanda short işleme girmeyi düşünebiliriz. Bakın burada bir majör seviye. Daha düşük zaman dilimine girip de takip edebiliriz. Burada yapmamız gereken ne? Şu alan kırılırsa şunu şöyle bir breaker block olarak düşünebiliriz. Buradan işleme girebiliriz. Short pozisyonumu açtım. Stop seviyemi şu tepe noktası koydum. Az önceki mantıkla aynı. Hatta daha da üste koymam lazım. Fakat o zaman risk getiri oranım iyi olmuyor. O zaman burada ne yapabilirim? Hiç bu işlemi almayıp şu işlemi bekleyebilirim. Stop seviyemi o zaman şu tepe noktası koyabiliyorum ki risk getiri oranı iyi bir işlem olabiliyor. Hedeflediğim yerde bu dip noktası olur. 4.19 R'lık işlem olur ya da bu işlemi kaçırmış oluruz. Fiyat hareketi tepkiyi yaptı ve bizi stop etti. 4.19 R'lık işlemi de başarısız olarak işaretliyorum. 4.19 R'lık işlem, dördüncü işlemimiz başarısız oldu. Şimdi yeni işlem için ne yapmam lazım? Daha yüksek zaman diliminde seviyelerimi kontrol etmem lazım. Şöyle fiyat hareketinin Şu tepesinden bu dibine bir Fibonacci çalışması yapıyorum ki fiyat nerede onu görmek istiyorum. Biz stop olduk ama bu stop olmaya değdi mi? Fiyat hareketi kırılım yapacak mı? Bu bölgede artık hangi fiyat boşluklarını trade edeceğim? İşte bu güncel grafikteki fiyat boşluklarını trade edeceğim. O da neresi? Bakın ilk etapta bu bölgede bir fiyat boşluğumuz mevcut. Bir alt kısımda boşluk var mı? Bu bölgede bir boşluk var. Bakın şu alanda bir fiyat boşluğumuz mevcut ve test edilmemiş bir boşluktur. Şu alanlar test edilmiş boş bölgelerdir. O zaman beklememiz gereken yer neresi? İşte bu bölge. Şöyle stop seviyemi şu soldaki fitilli yapının altına koyuyorum. Hedefleyeceğim kısımda bakın şuradaki boşluk kırıldıktan sonra IFVG'ye dönebilir. O yüzden o bölgeyi hedefliyorum. Fakat fiyat ilk bölgeden tepki aldı. Bir saatlik grafiğe bakalım. Bir saatlik grafikte bu alanda bir boşluk var mı? Şurada boşluk var. Yani bu bölgeyi aslında beklemek mantıksız olabilir. Neden? Bir saatlikte boşluk yok. Bir saatlikteki boşluk şu bölgedeydi ve o bölgeyi de test etmesi ardından yükseliyor. O zaman 15 dakikalık grafiğe geçiş yapıyorum. Şu alanda güncel fiyat boşluklarını trade etmeye çalışacağım. Şu bölgede bakalım ne oluyor? Fiyat hareketi gelsin. Yani 15 dakikalık grafikteki şuradaki fiyat boşluğundan bahsediyorum. Bu fiyat boşluğunu da aşağı yönlü kırmazsa long yönlü işleme dahil olmam gerekiyor. Stop seviyemi burası koydum ve hedefleyeceğim kısım da şu tepe olur. 1.53 R'lık işlem. Aslında buna şuradan girmek lazımdı. O zaman 4.15 R'lık işlem oluyor. O zaman ne yapalım? Bu işleme girmeyelim. Çok da mantıklı olmuyor. Fiyat hareketi tekrar geri çekilme yaparsa şu alanları değerlendiririz. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Fiyat yeni tepe yaptı. Biz işleme henüz giremedik. Şu alanda girebilir miyiz ona bakalım. Bakın şurada fitilli bir yapı var. Kendini yukarı atmış. Fakat fiyat boşluğumuz yok. Şu alanda bir fiyat boşluğumuz var. Şöyle işaretliyorum ve bu alanı henüz kırmamış fakat çok da güvenilir değil. O yüzden beklemeyi tercih ediyorum. Evet, şimdi fiyat hareketi aşağı sarktı. Bu alanda ne yapabilirim? Yine short yönlü işlem alabilirim. Şuradaki fiyat boşluğundan. Bu fiyat boşluğundan bir kez bize işlem verebilir. Şöyle stop seviyemi şu alanı belirledim. Hedefim de şuradaki fiyat boşluğu olacaktır. Şimdi fiyat hareketini sürdürüyorum. Fiyat hareketinde şu an boşluğa temas geldi fakat bizi işleme almadı. Şurada işleme aldı fakat stop olduk. O zaman bunu da başarısız olarak girelim. 4.92 R'lık işlemimiz başarısız olarak sonuçlandı. Şu anda fiyat boşluklarını test ediyoruz. Şu fiyat boşluğu nereden geliyormuş? Bir saatlik grafiğe bakalım. Bir saatlik grafikte böyle bir boşluk yok. Bunu nerede çizdik şu an hatırlayamadım. Fakat bu alanı şu an kullanmıyorum. Şimdi fiyat hareketinde burada fake bir hareket mi oldu? Tekrardan işleme girmeli miyiz? Ne yapmalıyız? Bunu analiz edeceğiz. O zaman alt bölgedeki fiyat boşluklarına bakalım. Şu bölgede boşluk var. Bu bölgeye gelip Destek bulursa long işleme girelim. Bakalım destek bulacak mı? Evet, tepki aldı. Yani bu bölgede artık long yönlü işlem düşünmeliyim. Fiyat hareketi tekrar o bölgeye geldi. Şimdi bu bölgeden long işlem alacağım. Şöyle stop seviyemi şurası koydum ve hedefleyeceğim yerde ilk etapta bu tepe olacaktır. Hatta ikinci tepeyi de belirleyebilirim şu şekilde. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Şimdi bakalım. Evet, bu işlemi de stop ettik. Yani 3.82 R'lık işlem de çöpe gitmiş oldu. Tamam, bakalım biz neler yapıyoruz, nerede yanlış yapıyoruz. 1 saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. 1 saatlik grafikte neredeyiz ona bakalım. Şu alanda bir tepe seviyesi varmış ve bunun likiditesi alınmış. Yani bu likidite alındıktan sonra biz aslında short yönlü bakmamız gerekirken halen long yönlü bakıyoruz. Hatayı burada yaptık. Şu dip noktası da önemli bir seviye. Şimdi buranın likiditesi alınıyor olabilir. O zaman yön tekrardan yukarı dönebilir burada. Fakat yönün tekrar yukarı döndüğünü görmemiz gerekiyor. Bunun için ne gerekir? Öncelikle bu tepe noktalarına gelsin. Eğer gelirse işlem yaparız. Burada mum kapanışı yapıyor. Çok da güven vermiyor. O yüzden pek işleme girmek istemedim. Ve şurada yeni bir tepesini yaptı. Bakın şu alanda şunun üzerinde bir mum kapanışı yaptı. O zaman artık bu alt bölgedeki fiyat boşluklarını bu kez kullanabilirim bullish FVG olarak. Fiyat bu bölgeye gelirse long işlem deneyeceğim. Fiyatın geri çekilmesini bekliyorum şu anda. Güncel fiyat boşluklarına bakalım. Bakın şu alanda bir fiyat boşluğu var ve fiyat şu anda orada tutunuyor. Fiyat hareketini sürdürelim. Bu bölgede düşüş olmuyor. Aslında derhal longa girmek gerekiyordu. Şimdi güncel durumda yeni fiyat boşluğumu işaretliyorum. Yeni fiyat boşluğum da şurada. İlk olarak temas gelmesini bekleyeceğim. Evet, şu an geldi. 15 dakikalık grafiğe geçiş yapıyorum. 15 dakikalık grafikte yönün halen yukarı olduğunu görüyoruz. Bakın şurada da bir fiyat boşluğu oluşmuş. Mum da kapanmış. Tamam. Burada ne yapabilirim? İki şey yapabilirim. Ya yükseliş ardından geri çekilmeyi bekleyebilirim ya da burada risk alıp stop seviyemi buraya koyup bir pozisyon inşa etmeyi deneyebilirim. Biz bu bölgede ne yapalım? Daha alt bölgeyi bekleyelim ki risk getiri oranımız daha iyi bir işlem olsun. Yoksa risk getiri oranı iyi olmayacak. O yüzden şöyle bir giriş yeri belirliyorum. FVG fiyat boşluğunu trade edeceğim. Buradaki 15 dakikalık grafikteki fiyat boşluğuna emir atıp stopumu da şu ikinci fitilli yapının altına koyuyorum. Neden? Çünkü burada karakter değişimi olması için iki tane seviyenin kırılmış olması gerekir. Bu olmadığı sürece de yön yukarı olur mantığıyla işlem alabilirim. Hedefleyeceğim yerde şuradaki fitilli yapı olabilir ilk etapta. Fiyat hareketini sürdürüyorum.
Evet, bu işlem karla kapandı. Fakat az kalsın stopta oluyormuş. 2,5 R'lık işlemimi başarılı olarak işaretliyorum. Şimdi yeni işlemim için grafiğime geri dönüş yaptım. Bu alanda dirençle karşılaşıyor. Short işlem açmalı mıyım? Hayır, yükselen bir yapı var. 1 saatlik grafikte yapıyı incelemek istiyorum. Bakın şurada şu fitil şu mumu yutmuş ve de yutan bir mum yaratmış. Yükseliş devam edebilir. O yüzden beklemeyi tercih ediyorum. Fiyat hareketini izlemeyi tercih ediyorum. Fiyat boşluğu bıraktıktan sonra işlem alacağım. Bakın şu alanda bir fiyat boşluğu bıraktı. O zaman 15 dakikalık grafiğe geçiyorum. 15 dakikalık grafikte burada bir kırılım görürsem aşağı yönlü o zaman short işleme dahil olacağım. Şu an bir kırılım gördük mü? Henüz görmedik. O yüzden izlemeye devam ediyoruz. Hatta bu bölgeyi çok da umursamadığı gözüküyor. Bakalım fiyat hareketi fiyat boşluğu bırakarak yükselecek mi? Neden? Çünkü biz fiyat boşluğunu trade ediyoruz. Fiyat boşluğu bırakırsa trade'imize gireceğiz. Şu alanda bir fiyat boşluğu var mı? Bakıyorum. Evet, şurası bir boşluk. Fakat burayı gövde kapanışıyla aşağı geçmiş. O yüzden çok da güvenmiyoruz buraya. Evet, tekrar kendini yukarı attı. Güncel bir fiyat boşluğu arıyorum. Güncel fiyat boşluğu görürsek orayı trade edeceğiz. İşte bu alan. Bu alanda bir boşluk var. Buraya bir temas gelmesi ardından long işlem düşünebilirim. Fakat henüz gelmedi. Bekliyoruz. İlla ki geri çekilme olacaktır. Alımlarımızı geri çekilmelerde yapmalıyız ki risk getiri oranı iyi bir işlem olsun. Şu alanda güncel bir fiyat boşluğu var. Bakalım orası temas ardından tekrar yükseliyor mu? Eğer öyle olursa da bu alandan long işlem deneriz. Evet, bu bölgeye geldi ve tepkisini aldı gidiyor. Buradan da long işleme dahil oldum. Bu kez ne yapabilirim? Bu pozisyonu kırılım olana kadar taşıyabilirim. Fiyat hareketini sürdürelim. Yeni pozisyonlarda ara bölgelerde bekleyebilirim. Hatta şurada ne yapabilirim? Şöyle bir Fibonacci çalışması yaptığımda bunun 1618 seviyesini yanlışlıkla bir tuşa bastım, ekran gitti. Evet, şimdi devam ediyorum. 1618 Fibonacci seviyesini hedefleyebilirim kar almak için. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Şu anda işlemdeyiz. Şöyle izlemeye devam edelim. Evet, şu an yeni işlemimiz bu da karla kapandı. 2.12 aylık işlemimi de başarıyla tamamladım şeklinde işaretliyorum. Şimdi yeni işlem için ne yapabilirim? Bunun 4236 hedefi varmış. Oraya gidene kadar bu işlemlerimi sürdürebilirim. Şu fiyat hareketindeki boşluğu işaretliyorum. Fiyat bu bölgeye geldiğinde işlem alabilirim. Bir saatlik grafikteki tek boşluk burası. Evet, o bölgeye yaklaşınca ne yapacağım? 15 dakikalık grafiğe geçiş yapacağım. 15 dakikalık grafikte oraya temas gelmesi ardından işlem alabilirim. Aksi takdirde işlem almayacağım, fiyat yükselse dahi.
Evet, o bölgeye gelmesini bekliyoruz. O bölgeye temas geldikten sonra evet, şimdi neye bakacağız? 15 dakikalık grafikteyiz. Yukarı yönlü devam hareketi oluyor mu? Buradan bir işleme girebiliriz. Şöyle FVG'nin %50 noktasından stop seviyesini buraya koyduğumuzda böyle bir işlem deneyebiliriz. Hedefleyeceğimiz yer neresi olur? İlk etapta bu tepe olabilir veya 3618 Fibonacci seviyesi de hedefleyebiliriz. Biz tepe noktasında kapatmayı tercih edelim ki işlemimiz karla kapanmış olsun. 3.15 R'da fena bir işlem değildir. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Şu an yükseliş geldi fakat devamı gelmedi. Daha düşük tepeler yaptığını görüyoruz. O zaman burada risklerin de arttığını söyleyebiliriz. Bakın daha düşük tepeler oluyor. Bu bölgede bir kırılım olması gerekiyor. Aslında burada bir düşen trend çizgisi de oluşturuyor. Fakat bu yükselen trendler içerisinde olurken kırılım yapma olasılığı daha yüksektir. O zaman ben burada pozisyonumu kapatmayayım. Daha yüksek yerlere hedefleyeyim ki bu bölge kırılırsa yukarı yönlü daha yüksek karlar alabileyim. Yani burada açgözlülük de yapmış oluyoruz aslında. Fakat bir trend kırılımı da oldu. Bakın şu alanda bir trend kırılımı var. O zaman fiyatı yakından takip edelim. Aşağı yönlü kırılım olursa manuel olarak pozisyonumuzu kapatırız. Şurada yeni bir işlem alabilir miyiz? Bakın şurada bir fiyat boşluğumuz mevcut. Şu fiyat boşluğunu işaretliyorum ve de incelemeye geçiyorum. Bunun altında bir mum kapanışı var. Bu biraz riskli. O yüzden fiyat hareketinde şu alt bölgeyi beklemek daha mantıklı. Yeni bir işlem almıyorum fiyat yükselse dahi. Evet, şu an güzel yerlere geldi. 3618 Fibonacci seviyesine yaklaştı. Ben pozisyonumu şu bölgede bir dahaki gelişinde kapatmak istiyorum. 3.88 R'lık işlem olur. Fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Alt bölgeye geldi. Bakın burada bir fiyat boşluğu vardı. Oraya tekrardan temas etti ve destek bulmaya çalışıyor. Buradan ne yapabilirim? Tekrar bir long işlem bu kez alabilirim. Şöyle stop seviyemi bu seviyenin altı koydum. Hedefleyeceğim yerde yine diğer işlemle aynı bölge olabilir. Fiyat hareketinin devamını inceleyelim. Şu an işlemdeyiz. Fakat bu işlemi stop etti. 2.25 R'lık işlem başarısız olarak sonuçlandı. Şimdi diğer işlemimi de sonuçlandırmak için grafiğime dönüş yapıyorum. Bu bölgede kırılım oldu mu ona bakmak istiyorum. Bakın şu alanda bir kırılım yok. Yani yeni tepe var. Fakat şu bölgenin kırılmaması bize aslında long işlem almamız gerektiğini söylüyor. Fakat biz orada kötü stop olduk. Tekrar işlem almalı mıyız? Alalım. Şöyle stop seviyemizi yeni fitilli yapının altına koyalım. Hedefimiz de aynı bölge olsun. Fiyat hareketini sürdürüyorum. Fiyat hareketinin devamında bakalım neler oluyor. Tekrardan kendini yukarı attı. Hedeflediğimiz yere halen gelebilmiş değil ve stop etti. Bakın buradaki aç gözlülüğümüzün sonucunu görün. İlk işlemi kapatmadık. İkinci işlem bir daha ısrar ettik ve sert bir düşüş geldi. Aç gözlü olmamak gerekiyor.
Kar almayı da bilmek gerekiyor. Bu iki işlemi de stop oldu olarak kayıt ediyorum. 3.88 ve 2.27 R'lık işlemimi de başarısız olarak işaretliyorum. Ki bu çalışma da sizleri izlediğinizde ders olsun. Gördüğünüz gibi kar almayı da bilmelisiniz. Hızlı düşüş ve yükselişlerden sonra fiyat yükselişe devam etmiyor veya düşüşe devam etmiyorsa bir miktar da olsa karınızı almanız faydalıdır. Her ne olursa olsun 11 tane işlem yaptık. Bu 11 işlemin 6 tanesi başarısız oldu. Yani daha fazla sayıda başarısız işlem yapmamıza rağmen 14.85 R'lık bir getiri sağladık. Yani burada neymiş? Risk yönetimi yapmak, stop olmayı bilmek önemliymiş. O nedenle stop olmayı bilmek, risk yönetiminize sadık kalmak önemlidir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki backtest videomuzda görüşmek üzere.